Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kereviz salatası tarifi vereceğim. Kereviz salatası tariflerim çok beğeniliyor, çok seviyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Instagram'ın algoritması mı? Yoksa bütün Türkiye kerevizi çok mu seviyor? Anlamış, çözmüş değilim. Geçtiğimiz hafta sevgili arkadaşım Burcu'da bu salatayı tattım. Sadece iki malzeme kullanıyor. Yeşil elma ve kereviz. Yani sadece bu iki malzemeyle bu kadar lezzetli bir salata olabileceği benim aklıma gelmezdi. Ben de ümit ediyorum Burcu gibi güzel yapabilirim. Burcu'ya da teşekkür ederim benimle tarifini paylaştığı için. Hazırsanız yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle bir kaba su koydum ve içerisine limon sıkacağım. Yarım limonum vardı. Az evvel kullanmıştım farklı bir çekimde. Yarım limonun yarısı kadar suyu vardı. Bunu bir sıktım. İçine attım limonu. Bir tane daha limon kestim. Onu da sıkıyorum içerisine suyun. Bunu da içerisine attım. Bugün kerevizimin sapları böyle çok şey değil maalesef. Yapraklı, çok sağlıklı değil. Ama yine de kullanabileceğim kadarını kullanmak istiyorum. Birazcık böyle süslemekte kullanacağım en son yapraklarıyla. Kerevizim çok küçük olduğu için bıçak değdirmek istemedim. Daha da fazla kerevizi küçültmek istemedim. O yüzden böyle bir sebze soyucuyla yapıyorum. Evet, kerevizi güzelce soydum. Şimdi tuzlu suya attım. Yarım elma kullanacağım. Bunu da suya atıyorum. Şöyle dediğim gibi yapraklar sağlam kalmamış ama en son üstünü süslemek için olan yaprakları alıyorum. Kerevizleri böyle ince ince doğramaya yarayan bir rendem var. Ondan geçireceğim. Mandolinle yapmıştı arkadaşım. Yani incecik incecik doğrayarak yapmıştı. Çok güzeldi. Ama ben bugün daha farklı bir rendem olduğu için ona uygun hale getireceğim. Ben şimdi böyle dörde böldüm hepsini. Üçgen şeklinde rendeliyorum. Elmalar da. Salatanın kesim işlemi tamam. Şöyle üzerine yine kararmaması için birazcık limon döktüm. Orada beklerken sosunu hazırlayacağım. Yarım limon, zeytinyağı, bal ve tuz. Sosumu iyice karıştırıyorum.
Kerevizin üstüne döküyorum. Bunu hızlıca yapıyorum çünkü kereviz beyaz kök sebzesi olduğu için, keza elma da öyle. Havayla temas ettiğinde hemen sararıyor. Sararmasını önlemek için hızlı hızlı döktüm. İyice karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Çok kolay, çok pratik. Sadece iki malzemeli kereviz salatası hazır. Afiyet bal şeker olsun.